Merhaba, Recep Tüter ben. Quark Akademi'ye içimde bir şeyler hissettiğim için geldim ve Hasan Hoca'yı uzun bir süredir takip ediyordum. Daha yakından tanımak ve eğitimini almak için geldim. Gelmeden önce bir ameliyat geçirdim. Kalça protezi takıldı. Buraya koltuk değneğiyle geldim. Ama koltuk değneğini şu anda arkamda bıraktım. Bugün itibariyle 2 günlük eğitim sonunda koltuk değneksiz %90 koltuk değneksiz yürüyebiliyorum. Bu da benim için çok önemli bir şey. İnanılmaz yoğun bir enerji, inanılmaz güzel vakit geçirdik. Eğitimden katkıyla faydalı olarak alacağımı aldığımı düşünüyorum şimdilik. Tabii acemiliklerimiz de muhakkak olmuştur, olacaktır. Bunları telafi edip daha iyi bir konuma geleceğime inanıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.